Çok kıymetli hazırun. Bugün Hakk'ın rahmetine kavuşan şu anda iki tane cenazemiz var. Biri Tamer Bey, diğeri de Fikriye Hanımefendi. Her iki cenazemizin de namazlarını ayrı ayrı kılacağız. İlk önce Tamer Özdemir Bey'in cenaze namazını kılacağız. Daha sonra da Fikriye Hanım'ın cenaze namazını kılacağız. Ben cenaze namazına geçmeden önce cenaze namazını kılınışını tarif etmek istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama diyerek niyetimizi yapıyoruz. İlk tekbirimizden sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâük ile birlikte okuyoruz. İkinci tekbirimizden sonra salli barik dualarını, üçüncü tekbirimizden sonra bilenlerimiz cenaze duasını, dördüncü tekbirimizden sonra da sağımıza ve solumuza selam verilerek cenaze namazı kılınmış olacak inşallah. Kıymetli cemaat, bu dünya aleminden ahiret alemine göçmüş bulunan Tamer Özdemir Bey'e eş, dost, akraba, komşuları sevenleri olarak haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Buyurun. Her kişi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum ve merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.